Herkese merhaba. Vatandaşın sorularını cevaplandırmaya devam ediyoruz. Görüntü kalitesinin çirkinliğinden ötürü özür dilerim. <clears throat> İmkanlarımız bu. Şimdi vatandaş sormuş. E, bende kellik var ya da saç dökülmesi var diyor. Bunun tıptaki adı alopesi. Alopesi areata, alopesi universalis diye kabaca ikiye ayrılıyor. Yani bölgesel kellik ya da total kellik. Bölgesel kellik halk arasında saçkıran derler. Tamamen cildiyenin konusuna giriyor. Psikolojik nedenlerden ötürü de olabilir. Travmalara bağlı da olabilir. Yahut da bakteriyel ya da mantar enfeksiyonlarına bağlı da olabilir. Böyle bir durum. Tedavisi mevcut ama e, biraz meşakkatli. Ama bizim konumuza giren alopesi universalis yani total saç dökülmesi. O da iki e, ana kısma ayrılabilir. Birisi kadınlarda erkek tipi sadece vertex dediğimiz yani en tepe noktada olan e, saç dökülmesi varsa bu e, hormonal bozukluklara işaret ediyor. Kabaca böyle söyleyebilirim. Eğer ki tüm e, saçlarda dökülme meydana geliyorsa ve erkeklerde de yine aynı şekilde e, saç dökülmesinin sebebi o da hormonal. E, ırsi diyoruz. E, ona yapacak zaten bir şey yok. İşte şimdi saç ekimi, saç dikimi falan filan çıktı. E, ama kadınlardaki çok önemli. Eğer bu sadece ön bölgede ve reprodüktif çağda yani e, doğurganlık çağında on sekiz elli diyelim veya on sekiz kırk beş diyelim yaş arasındaki kadınlarda evet o bir hormon bozukluğu işareti olabilir. Özellikle de sürrenal bezden kaynaklanan. <clears throat> Onun dışında total yine her yerden saç dökülmesi, erkek olsun kadın olsun, e, hipotiroidi yani tiroid bezinin yavaş çalışması olabilir. Tabii ben görülme sıklığına göre şey yapıyorum. Hipertiroidi olabilir. Yani fazla çalışması olabilir. Ama o durumda saçlar daha nemli olur. Hipotiroidi daha kuru olur. Yine e, vitamin eksiklikleri e, mesela B on iki, D vitamini e, ama en önemlisi e, demir eksikliğinde bu şekilde bir saç dökülmesi görüyoruz. Aşırı stres, emosyonel stres yine buna sebep olur. Hormonların dengesini bozduğu için. Ee, onun dışında alopesinin kocaman kitabı var. Hangi birini anlatalım? Fakat ee, kabaca böyle saç dökülmesi. Eğer saç dökülmeniz varsa, beraberinde kaş dökülmesi de eşlik ediyorsa, cilt kurumanız, kabızlığınız, aşırı halsizliğiniz, vücudunuzda yavaşlama, metabolizmanızda yavaşlama, kilo artışı ile beraber oluyorsa, seste kalınlaşma, soğuğa karşı tahammülsüzlük, yani herkes e, gayet sıcak otururken siz e, battaniyelere bürünüyorsanız, e, kilo almaya başladıysanız, kabızlık eşlik ediyorsa bu zaman hipotiroididen şüphe etmek gerekir. Ee, onun dışında toplumda en sık sebebi demir eksikliği anemisidir. İlla bir test yaptırın, tetkik yaptırın diyoruz. Bir vatandaş da şey sormuş, terleme dediniz ama benim terlemem hani ne kilodan ne şundan bundan ne sıcaklardan. O zaman şöyle, şimdi e, hormon bozukluğu olabilir. Mesela bizim flushing dediğimiz aşırı e, böyle şey yapan, e, böyle yüzün kızarması, e, huzursuzluk, çarpıntı, tansiyon yüksekliğinin eşlik ettiği bir terlemeden bahsediyorsanız o zaman hipertiroidi olabilir, feokromositoma olabilir, yine Cushing olabilir. Bunların da ölçümü testlerle, ta- tahlillerle yapılıyor, kan tetkikleriyle yapılıyor. Ee, yani sadece terleme değil, yüz kızarması, vücut ısısının artması, yüzünüzün işte şişmesi yahut da tansiyonunuzun yükselmesi, nabzınızın yükselmesi eşlik ediyorsa hemen iç hastalık uzmanına koşun. Yine tansiyon hastalığında da terleme meydana gelebiliyor. E, alerjilerde meydana gelebiliyor. E, yahut da tabii ki hipoglisemi dediğimiz şekerin düşmesi ya da kalp krizi, Allah korusun, bu durumlarda da terleme olur ama o soğuk terleme olur. Böyle sıcak sıcak bir rahat bir terleme değildir. Soğuk terlemedir. Çok acil bir durumdur. E, bir de hiperhidroz dediğimiz bir hastalık var. Adam eliyle e, bardağı dolduruyor. Yani böyle şeyler de var. İntertrişinöz bölgeler, yani özellikle ter bezlerinin olduğu koltuk altı, apış arası ya da el, el ayası gibi bölgelerde aşırı derecede olur. Bunun da tedavisi var. Cildiyeciler yapıyor. Lazer mazer bir sürü şeyler var. Ben o konuyu bilmiyorum. Evet. Başka ne sormuş vatandaş? Halsizlik yapan sebepler, merdiven çıkınca yoruluyorum. Evet. Şimdi bir kere merdiven çıkınca yoruluyorsan yine kan tetkiki yaptıracaksın. Ama öncelik sırasına göre efor dispnesi diyoruz biz buna. Yani efor e, halsizlik var mı? Efor e, ile gelen halsizlik, nefes darlığı, çarpıntı varsa bir kere önce kalp akciğer, önce kalp, önce motor. Yani biz buna angina pectoris diyoruz. Yahut da buna benzer illa göğüs ağrısı yapması gerek yok. Mesela öküz oturdu derler. Öyle bir göğüs ağrısıdır e, kalbin ağrısı. Baskıcıdır, böyle mengeneyle sıkıştırmışsın gibidir ve dinlenince geçer. Yarım saat sürer yani. Öyle hemen e, şey yapmaz, terk etmez. Yarım saatten daha kısa da sürebilir ama dinlenince geçer. Eforla artar, soğukla artar, stresle artar. <coughs> Yemeklerle ilişkisizdir. Böyle bir ağrınız varsa zaten kardiyoloğa. Ama merdiven çıkarken yoruluyorum, merdiven çıkarken aşırı derecede halsizleşiyorum ee, diyorsanız tabii kalp akciğer nedenlerini bir kenara bıraktıktan sonra astım da bunu yapabilir mesela. Koah da yapabilir. Kan tahlili gerekiyor işte. Kansızlık olabiliyor işte mesela demir eksikliği anemisi buraya en çok yapan nedenlerden birisidir. Ee, merdiven çıkarken yorulma.
Var mı bakmak lazım. Bir vatandaşımız kulak çınlamasını sormuş. Tıpta bunun adı tinnitus. Bela bir hastalık. Meniere derler. Meniere hastalığının bir komponenti. K B B C'lerin hiç sevmediği hastalık. Çünkü yani tetkiki kolay, tedavisi zor. Hayat boyu gidiyor birçok böyle şeyler. Eğer böyle kalıtımsal bir kulak çınlama hastalığınız varsa ona ben bir şey diyemem. Ona mutlaka kulak burun boğaz. Fakat inceden ince çınlıyor duruyor. İnceden ince çınlıyor duruyor ve saat farkı, yani gün içerisinde saat farkı değişkenliği, o zaman tansiyonunuzu bir kere ölçtürün. Travmalar olabilir. Kulak zarı e, travmaları, kronik enfeksiyonların yaratmış olduğu iç kulakta özellikle baş dönmesi eşlik eder ona. Kristallerin kayması. Bu durumlarda da yine kulak burun boğaz bakıyor. Fakat eğer kulak çınlamasıyla beraber baş dönmesi, özellikle işte e, kişinin kendini kontrol edemediği, yani denge kaybının da eşlik ettiği baş dönmeleri eşlik ediyorsa o zaman mutlaka bir nöroloğa da gitmek lazım. Ama onlar çok çok akut hadiseler. Yani başlar, eğer bir beyin kanaması veya beyin damar tıkanıklığı eşlik ediyorsa çok hızlı bir şekilde prezente olur ve çok hızlı bir şekilde, dramatik bir şekilde e, tablo oturur. Ayna nöron. Bak, değişik değişik sorular geliyor. Bunu alfa dalgası falan filan demiş vatandaş ama doğru. Şöyle ki şimdi ee, insanların hani bizim eski dedelerimizin, nenelerimizin bir sözü vardı. Kalp kalbe karşıdır derler. Şimdi bunu ayna nöron hipotezi şeklinde e, fonksiyonel M R'ın çıkmasıyla birlikte e, tıp ispat etmeye başladı yavaş yavaş ama şöyle bir şey. Bu tamamen telepati melepati değil de. Şimdi e, beyin dal, beyin de dalgalar üretiyor. Yani E E G dediğimiz, elektroensefalogram dediğimiz bir yöntemle uzun yıllardır biz bunu elli yıldır ölçüyoruz zaten E E G takarak beyne. Bu beynin dalgaları var. Bu beyin dalgaları uykuyla beraber değişiyor. Korkuyla beraber değişiyor. Stresle beraber değişiyor. Yani bu beyin dalgaları e, beynin üretmiş olduğu elektriği ölçüyor. Fakat biz bunun için yapıyoruz. Epileptik bir odak var mı? Yani ekstra bir e, elektrik kablolarının birbirine temas etmesinden kaynaklanan diye tabir edelim. Hani e, basitleştirmek olarak bir kısa devre var mı diye onu esasen onu ölçmek için yani, e, kullanılan bir şey. E E G bu için kullanılıyor. E, fakat bazı şeylerde, e, bazı hayvan deneylerinde bir şey cereyan etmiş işte. Yani işte, işte bakıyorlar ya bazı hayvanlar kendi sahiplerine karşı bu şeyde de farklılaşma meydana geliyor. Sonra fonksiyonel M R çıktı. Yani beynin hangi bölgesi hangi e, şeyi kontrol ediyor, uzvu kontrol ediyor, işlevi kontrol ediyor. Bakmışlar duygusal, emosyonel durumlarda da bu e, fonksiyonel M R ışık veriyor, E E G şey veriyor, fark veriyor. İşte ben sizi seviyorsam, siz beni seviyorsanız işte karşılıklı bir etkileşim oluyor. Hatta bu yüz yüze olmak bile gerek yok. E, arada uzak şeyler olduğu zaman bile mesela fotoğrafını gösteriyorlar. Orada bir şey meydana geliyor. Bunu ayna nöron hipotezi diyorlar kabaca anlatmaya çalıştığım. Fakat bu bizatihi telepatinin, yani iletişim kurmanın E, ispatı değil. Tamamen hipotez, tamamen bir teoride çalışılıyor. Bu e, beyin dalgalarının e, ölçümüyle daha da netleşecektir ileride. Nörologların şeysi çok fazla aşırı derecede, yani benim merak alanım, bilgi alanım da değil. Vitiligo sorulmuş. Şimdi vitiligo bir cilt hastalığı esasen ama aynı sedef gibi altında bir sürü otoimmün hastalık yatabilen veya otoimmün hastalıklara daha sonrasında eşlik edebilen bir rahatsızlık. Vücutta hipo e, pigmentasyon dediğimiz, yani hiperpigmentasyon esmerleşme, hipopigmentasyon beyazlaşma, Michael Jackson gibi. Fakat bu bölgesel oluyor ve sizin elinizde olan bir şey değil. Yani e, beyazlaşmak için herhangi bir şey yapmıyorsunuz ama ciltte, elde, el sırtında başlıyor beyazlaşma ve bunlar total bembeyaz olurlar. Yani ömürlerinin ileri yıllarında e, gittikçe beyazlaşırlar. Bu vitiligo tamamen kozmetik. Hiçbir hastalığa neden olmaz. Fakat vitiligonuz varsa hekim bunu hemen fark eder. Der ki ya bunda vitiligo var. Acaba Hashimoto olmasın? Acaba gluten enteropatisi olmasın? Yani diğer otoimmün hastalıklar, diğer bağışıklık sisteminin çıldırması neticesinde ortaya çıkan hastalıklara eşlik etme özelliği açısından vitiligo önemlidir. Eğer ek şikayetiniz varsa mutlaka vitiligonuzu da bir iç hastalıkları uzmanına gösterin derim. Ama vitiligo dermatolojinin hastalığı. Astigmatı sormuşlar. Ben göz doktoru değilim ama çok affedersiniz. Yani e, bildiğim kadarıyla cevaplamak e, mecburiyetindeyim. Şimdi göz kusuru bu. Görme kusuru. Yani gözünüz uzağı görür, yakını görür. Belli bir kapasitede. Bu normaldir. Yani her insanın belli bir kapasitesi var ama e, kabaca belli bir görme e, şeyimiz var. Mesafemiz var ama bu mesafeler değişiyor. Lensin e, yani göz lensinin, ışığı kıran göz lensinin e, ebadının değişmesiyle beraber. Bu kireçlenmeden de olabilir, yormadan oluyor daha çok. Mesela gençlerde miyop olur, yaşlılarda hipermetrop olur. Genç çok kullandığı için yorar, e, yaşlı da doğal olarak yorulduğu için. Biri uzağı göremez, bir yakını göremez. Hipermetrop yakını göremez, miyop uzağı göremez. Ama astigmat dediğimiz olay, bunun bir de bir odaklama meselesi var. Hani göz şeyler var ya, kameralar. Bu odaklamada problem çıkıyor. Astigmatın en önemli özelliği bu miyopa hipermetropa eşlik edebilir. Artı baş ağrısı yapar. İnanılmaz baş ağrısı yapar. O yüzden baş ağrısına değerlendirirken mutlaka göz doktoruna da gönder- gönderiyoruz. Arada bir astigmat olmasın diye. Tabii tedavisi mevcut. Migren. Arkadaşlar migren e, lanet bir hastalık. Ne doğru düzgün tedavisi var, ne doğru düzgün sebebi ortaya koyulmuş. Fakat şu anda çok iyi migren tedavisi, yani semptomatik tedavisi, ağrı giderici ajanlar mevcut, ilaçlar mevcut. Dolayısıyla migreniniz varsa nöroloğa giderseniz güvenli bir şekilde yaşarsınız. Ama migreni agreve eden sebepler burada önemli. Arkadaş şeyi sormuş, auralı migreni sormuş.
Aura şey demek, gözünüzün etrafında uçuşan, hani çizgi filmlerde oluyor, adama bir tane vuruyorlar, etrafında şeyler uçuşuyor. İşte kuşlar filan, yıldızlar uçuşuyor. İşte o yıldızlar gözünüzdeki böyle sanki hareket eden, göze gözünüzü kapattığınız zaman da açık olduğu zaman da refle veren ee, tip migren. Olmayan migren de var. Şimdi bu dolayısıyla şöyle oluyor. Beyin damar hastalığı var mı? Yani aşırı kasılıp gevşemeyle beraber gerilim e, eşlik ediyor mu? Yahut da e, beyinde organik başka bir patoloji var mı bu e, migreni tetikleyen? E, bunlara bakmak lazım. Auralı migren biraz daha nörologların konusuna giriyor. E, sadece ağrı kesicilerle değil biraz da ileri tetkiki hak ediyor. Migren e, hastalığında çok ışık, onlar loşu sever. Agreve eder ışık. Artı ses, gürültü, çoluk çocuk sesi hiç çektirem, çekemezler. Kalabalık hiç kaldıramazlar. Ee, yine stres, emosyonel baskı, bunları hiç kaldıramaz migren hastası. Bir tuttu mu saatlerce. H. pylori sorulmuş. Helicobacter pylori. Meşhur ismi midedeki bakteri. Ee, bu eskiden ee, çok iyi bilinmiyordu. Sonra bir bilindi. Eyvah, her şeyini öğrendik. yüzde seksen insanda var. Aynı P C O S gibi. Nasıl kadınlarda polikistik over sendromu yüzde seksen görünüyorsa Türkiye'de bu da yüzde seksen. Artık devlet ilacını da ödemiyor. Çünkü yüzde seksen hangi biri tedavi etsin? Artı nüks oranı da çok yüksek. Ee, esasen ödenmesi de gerekir mi? Tartışmalı işte. Yani bunu gastroenteroloji profesörleri her kongrede tartışıyorlar. Helicobacter pylori'nin özelliği şu: ülser yapıyor. Kronik gastritle başlıyor. Duodenal ülsere sebep oluyor. Midede kronik gastrit yapıyor. Antrum bölgesinde yerleşiyor. Ve mutlaka Helicobacter pylori için biyopsi alır bizim e, endoskopistlerimiz. Çok da iyidir. Çünkü niçin? Hani illa antibiyotik tedavisi değil ama Helicobacter pylori'yi sınırlandıran güzel başka ilaçlarımız da var. Gastrit yaptığı için yemeklerle özellikle ilişkili ciddi ağrılarınız olabilir. Bir de Helicobacter pylori Allah korusun evlerden ırak ileride kansere çevirme potansiyeli olabilen, lenfomaya çevirme potansiyeli olabilen ama herkeste olmayan, o da bir piyango. Onunla sorumlu tutulmuş. Bir de sorumlu tutulmadığı şey yok. Kronik gastrit, kronik mide iltihabı yaptığı için vitamin eksikliğine sebep oluyor. Ee, D vitaminidir, işte B on ikidir vesaire vesaire. Pankreatit nedeni. Çok soru gelmiş. O yüzden tek video yapalım. Pankreatit, pankreas dediğimiz organın iltihaplanmasıdır. Pankreas dediğimiz organ midenin arkasında küçücük yaprak kadar bir organdır. Dalakla midenin arasında. Esasen işi ince bağırsaklara sindirim için gerekli olan enzimleri zerk etmektir. Fakat bu işlem sırasında Zerk ettiği tüp, kanal, kanallar daralırsa, tıkanırsa o zaman pankreasın içinde besinleri sindirmek için icap ettiği, ürettiği enzimler kalır, tıkanır, şişer pankreas. Fakat bu enzimler öyle bir nalet enzimlerdir ki malum sindirmek için asitli böyle şeyli enzimler güçlü. Pankreas kendi kendini yemeye başlar garibim. Pankreası iltihaplanmasına sebep olur. E tıkanıklık olduğuna göre en büyük sebebi taş, safra taşı. Yüksek trigliserit oranları binlerle gelir onlar mesela. Hasta binlerle ölçülen bir trigliseriti vardır, haberi yoktur. Bir gün pankreatit atağıyla gelir. Alkol, can düşmanı. Alkol elbette ki kronik pankreatitin özellikle en birinci nedeni. Şimdi pankreatit olan insanda da ikiye ayrılıyor. Biri akut pankreatit, biri kronik pankreatit. Akut pankreatit olduğu zaman sadece e, bu sindirim enzimlerinin e, işlevsizlik kaldığı ve pankreasın sindirildiği e, bir tablo olurken kronik pankreatitte iş daha da ilerleyince pankreasın başka bir fonksiyonu daha var. O da nedir? Böyle yapınca kendimi başka birine benzetiyorum. Neyse. Beni zaten benzetmedikleri adam yok. Erman Toroğlu, Fatih Terim, kimler kimler. Yani kötü insanlar da değil ama yani <laughs> gülüyorum. Beni okuldayken bizim Kerim Güler vardı hoca. Ona benzetirlerdi ama ben ondan gurur duyarım yani. Ama diğerlerini tanımıyorum yani. Sadece seyrettiğim kadar. Şimdi e, şeyi ne dedik? E, bu pankreasın başka bir sebebi daha, pankreasın başka bir fonksiyonu daha var. O da endokrin fonksiyon. Endokrin fonksiyon da <clears throat> şu demek, hormon da üretiyor. Hangi hormon? En can alıcı hormon. Şeker hormonu, insülin. Onu da ürettiği için kronik pankreatit o da bozulur. Hastalar şeker hastası olur. Pankreatit akut olsun, kronik olsun. İnanılmaz ağrıyla gelir. Karın ağrısı, kuşak tarzı, bele yayılan, ateş, C R P yüksekliği. Bu hastalar inanılmaz sıvı kaybettiği için müthiş sıvı veririz ve kesinlikle üç gün aç tutarız. Ahmet Arif'in şiirindeki gibi üç gün aç tuttuk seni. Böbrek taşı sorulmuş ama soru sorulmuş. Böbrek taşı biliyorsunuz e, toplumda çok sık görülen bir hastalık. Fakat böbrek taşında şöyle bir durum var. Sebebi çok önemli. Eğer bizim klasik oksalat taşı diyorsak onlar ayrı. Ee, ama ailevi böbrek taşı düşüren insanlar vardır. Onlar çok önemlidir. Onlar hiperparatiroidiye eşlik edebilir. Daha önceki videolarda konuştuk. Parathormon kalsiyum demek. Eğer kalsiyum oksalat taşı birikiyorsa, kalsiyum dediğin zaten biliyorsun kireç. Yani böbrekte bunlar birikiyorsa acaba hiperkalsemiden dolayı olmasın diye ya da hiperparatiroididen, ailevi hiperparatiroidilerden olmasın diye ki onlar vardır öyle şeyler. Ailevi böbrek taşınız var mı? Onu soracağım yani. Böbrek taşıyla gelen bana ilk hastaya onu sorarım.
Ailede, sülalede var mı sizin böbrek taşı? Onun dışında bir sürü sebebi var. Ürik asit dedik ya daha önceki videolarda, gut. İşte o da böbrek taşı yapıyor. Magnezyumun da böbrek taşı var. Enfeksiyonlarla eşlik eden. Ee, böbrek taşı böyle. Böbrek taşını düşürmek lazım. Kırıyorlar. Lazerle kırıyorlar. Ürologların işi. Çok girmek istemiyorum ama bizim açımızdan en önemli şeysi obstrüktif üropati yapmasın. Yani gidip de böbrek kanallarını tıkayıp idrarın geri zerk etmesine ve böbreği bozmasına sebep olmasın. Ee, tıkamasın yani. Tüpleri tıkamasın. Rahat işeyebilsin hasta. Ağrısı bile olsa bizim için çok şey değil. Onlar ürologlar onlar çözüyor. Ağrı kesicisi var. Düşür diyorlar. Traktöre bin diyorlar. Bira iç diyorlar. Bakın dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmayın. Yani böbrek taşını ya idrar söktürücüdür. Çok güçlü idrar söktürücüdür alkol. İdrar söktürmek için bir sürü diüretik ilacımız var. İdrar söktürücümüz var. Gelin verelim. Yani idrar söktürmek için alkole bulaşan adam yarın öbür gün alkolden bu sefer elini kurtaramaz. Ee, idrar söktürücüler veriliyor. Bol su içmesi deniyor. Hareket edilmesi deniyor. Ağrı kesici alması deniyor. Bunlar deniyor. Yani istirahat önermiyoruz. Hareket öneriyoruz. Fakat işte e, böbrek taşında bizi ilgilendiren obstrüksiyon. Eğer böbreği bozmuşsa, yani kreatinleri yükseltmeye başlıyorsa, ki bu da böbrek yetmezliklerinin sık nedenlerinden birisidir. O yüzden böbrek taşı önemli. Doktora gitmek lazım. Bir ölçüm, ultrason yaptırıp hidronefroz dediğimiz böbrek şişmesine sebep olmuş mu olmamış mı ona bakmak lazım. En son bir soru daha kaldı. Mide kurtları. Ben duymadım. yirmi altı yıldır bu mesleğin içindeyim ama midede kurt duymadım ama herhalde vatandaş barsak kurdu kastediyor. Olabilir. Gastrointestinal sistemin üyesidir. Gerçi mideye de geçen vardır. Yani bağırsakların geri mesela tepkimesiyle, obstrüksiyonuyla mideye de geçer bu muhteviyat. İşte bağırsak içeriği gelebilir. Bağırsak içeriği kusan da çok gördüm ben. Ama mideden ziyade intestinal sistemin kurtları vardır. Bunlar parazitolojinin konusu. Mikrobiyologların, enfeksiyoncuların konusu. Allah'a şükür benim <laughs> konum olan bir şey sorulmamış ama olsun. Pankreatit dışında mide, yani bağırsak kurtları ağızda sulanma, diş gıcırdatması, karın ağrısı, yer yer ishal, kesinlikle bağırsak alışkanlığının değişmesi ile prezente olur. Çok sıktır toplumda. Tüm ailenin tedavi edilmesi gerekir ve e, alerjik semptomlara sebep olabilir. Kaşıntı. Mesela kaşıntıyla geliyor, döküntüyle geliyor. Hocam ciğerden mi? Ciğerden değil, boş ver ciğeri. Bağırsak kurdu olabilir mesela. Çok sıktır. Çocuklarda özellikle çok sıktır. Onlar da küçük olur. Yetişkinlerde biraz daha büyük. Ee, tabii ki düşkünleştirir insanı. Özellikle yediğiniz gıdalardan nemalandığı için, nafakalandığı için e, sizin ener şeyinizi de düşürür yani. Vitaminlerinizi falan da düşürür ama o daha ince bağırsak için geçerli. Kalın bağırsak kurtlarından bahsediyoruz. En sık o. E, tedavileri basit ama hem titiz bir şekilde tüm ailelerin tedavi edilmesi gerekiyor. E, hem de evet dikkat etmek lazım. Yani e, özellikle çiğ sebze meyveye, özellikle çiğ ete dikkat etmek lazım. Oradan bulaşıyor. E, yumurtaları. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın.